Sayın milletvekilleri, ülkemizde sektörlerimizin pandemi sürecinde olumsuz etkilenmesine bağlı olarak bazı ortak beklentiler doğmuştur. Bu beklentileri karşılamak üzere hükümetimiz tarafından birçok destekleyici paketler sağlanarak sektörlerimiz rahatlatılmıştır. Bunlara ek olarak ilgili meslek odalarımızla yaptığımız görüşmeler sonunda şu beklentiler de ortaya çıkmıştır. yedi bin iki yüz elli altılı sayılı kanun kapsamında yapılandırılan alacakların taksitlerinin yeniden uygulamaya alınan kısıtlamalar nedeniyle ötelenmesi, yüzde on dört uygulanan S G K primi işçi payının iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar uzatılması, KOSGEB tarafından fuarlara katılan firmalara sağlanan fuar desteklerinin arttırılması, Covid on dokuz sebebiyle faaliyetleri kısıtlanan ve mücbir sebep kapsamında alınan işletmelerin emlak vergisi, çevre temizlik ve kültür payı vergilerinin mücbir sebeplerden dolayı salgın süreci bitene kadar alınmaması, makinadan hizmet sektörüne, mobilyadan gastronomiye kadar her alanda eleman ve kalifiye personel yetiştirilmesi amacıyla meslek liselerinde işbaşı eğitimlerinin arttırılması ve meslek liselerine makine teçhizat desteği sağlanması, bugüne kadar yapılan ve devam eden destekleme paketlerinden dolayı ise meslek odalarımız ve sektör temsilcilerimiz adına teşekkür ediyorum. Gazi şehrimizin adaşı Gazi Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum.